Herkese merhaba, ben Gökhan, kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımı takibe alırsanız, videolarımı beğenirsiniz, çok sevinirim. Zil butonuna da basarsanız en yeni videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Bugün Tarçın'la size ginepigler hakkında 5 değişik bilgi vereceğim. Birçok bilgiyi aslında biliyorsunuz. Ben böyle değişik değişik bilgiler vermek istedim. Al bakalım. Arada da Tarçın'ı besleyelim. <laughs> Yoksa buradaki çiçeklere dalacak yani. Şimdi ilk bilgi olarak basit bilgilerden başlayalım. Al bakalım. <laughs> Şöyle arada alın size bilgi. Şöyle arada donuyor. <laughs> Öncelikle guinea pigler sosyal canlılardır. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Ama doğada ne tarz bir sosyallik peşindeler onu söylemek istiyorum. Doğada bir erkek birden fazla dişi şeklinde, harem şeklinde, yani klan şeklinde geziyorlar. Bir yaşam sürüyorlar. Bebek olan erkek guinea pigler büyüdükleri zaman klandan ayrılmak zorundalar ve yeni bir harem kurmak zorundalar. Veya klanın başına geçmek için o klanın lideri olan erkekle savaşmak zorundalar. İkinci bilgi olarak kuyruğu olmayan, şöyle size doğru, gel gel şöyle ekrana doğru. <laughs> Kuyruğu olmayan tek kemirgen. Kuyruğu olmayan tek kemirgen, bütün kemirgen ailesinin kuyruğu var ama kuyruğu olmayan tek kemirgen guinea pigler. Üçüncü bilgi olarak ise doğdukları zaman tüylü doğuyorlar. Bu bana çok ilginç gelmişti. Çünkü hemen hemen bütün canlılar, bütün canlıların bebekleri tüysüz doğuyorlar. Ve kendilerine gelmeleri çok uzun sürüyor. Ama guinea pigler doğdukları zaman tüylü doğuyorlar ve 5 gün içerisinde kendilerine bakacakları bir şeye geliyorlar, bir hale. Doğduktan 3 saat sonra da koşuyorlar, atlıyorlar, zıplıyorlar, eğleniyorlar yani. Ve 5 gün sonra da kendi kendilerine bakabilecekleri duruma geliyorlar. Ama kendi kendilerine bakacak duruma gelmeleri Kendi kendine bakacak duruma gelmeleri anneden ayrılmaları anlamına gelmiyor. 20-21 gün civarı süt alıyorlar, emiyorlar. Ve 20-21 gün sonra da ayrılmaları gerekiyor. Eğer ayrılmazlarsa ya kavga çıkarır ya da yeni bebekler gelebilir, çiftleşme gerçekleşir. O yüzden 20-21 gün sonra anneden ayrılmaları gerekiyor erkek bebeklerin. Yani erkeklerin ve dişilerin ayrılmaları lazım aslında. İlk söylediğim doğadaki harem olayı gibi çok fazla dişinin ve çok az erkeğin bir arada olmamaları daha iyi. Değil mi Tarçın? Yemek istiyorsun, tamam. Şimdi diğer bilgileri verelim. Bu bilgi birazcık üzücü bence ve buna da çok şaşırmıştım. Şimdi guinea pigler birçok yerde, şöyle başlayalım o zaman cümleye. Guinea pigler bir kere laboratuvarda üretilmedi. Birçok kişi bunu öyle zannediyor. Laboratuvarda işte çeşitli canlıların birleşimi gibi zannediyorlar. İşte tavşanla sincapın birleşimi diyen var. Tavşanla işte hamsterın birleşimi diyen var. Laboratuvarda üretildi diyenler var. Bu arada tarçın tüy döküyor. Bir kere laboratuvarda üretilmedi. Kendisi özel bir tür. Kendisine ait bir tür. Yani böyle bir tür var. Hayır, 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 onu yemiyoruz. <laughs> Laboratuvarda üretilmedi ve kendisine ait bir tür var. Böyle keşfediliyor. Hayır, onu yemiyoruz. Burada, burada, burada. Burada. Sepetten kaçtı. Bir şey anlatıyoruz burada. Tarçıncığım, bir şey anlatıyoruz burada. Sepetine geri döner misin? Şurada yani bir arka fon yapmışız. Gel bakalım. Tamam, vereceğim. <laughs> Vereceğim. Vereceğim. Yemek vereceğim sana. Sepetteyken vereceğim. Kaçma bir yere. Bir şey anlatıyoruz. Bu şekilde keşfediliyor. Keşfedildiğinde de domuza benzer bir ses çıkarıyor. Zaten sesleri domuza benziyor. Domuza benzer bir ses çıkardığı için domuz zannediyorlar. Daha sonra da işte guinea pig yani deniliyor. Al bakalım. Ana vatanı Ant Dağları'nın eteklerinde yaşıyorlar. Ant Dağları bugünkü Peru ve Bolivya tarafları oluyor. Orada oranın yerli halkı maalesef Güney Amerika yani diyelim. Güney Amerika'da maalesef guinea pigler yenilmek için besleniyor. Aslında maalesef diyorum ama kendi kültürüme göre maalesef diyorum. Biz de tavukları, inekleri besliyoruz. Onlar da guinea pigleri.
Yemek için besliyorlar. Ginepig çiftlikleri var. Ginepig çiftliklerinde ne oldu? Ginepig çiftlikleri var. Ginepig çiftlikleri kuruyorlar ve ginepig çiftlikleri yemek için besliyorlar. Tamam. Tamam. Tamam, gel. Gel bunu kafesine koyup geliyorum. Aa, burada bu varmış. Bunun kokusunu aldı muhtemelen. Bu tarafa doğru koşmaya çalışıyor. Muhtemelen seni diyorum. Kızıyorum şimdi. Evet. Fonumuza devam ediyorum. Bilgiler karıştı tarçının yüzünden. Şimdi ginepig çiftlikleri kuruluyor. Ginepigleri besleyebilmek için ve ginepigleri yemek için. Hatta bazı videolar görmüştüm böyle pazarlarda ginepigleri işte ızgara yapıp satıyorlar. Ginepig beslediğim için bu bana çok üzücü gelmişti ama hani onların kültürüne göre normal karşılayabiliriz. Şimdi bazı bilgilere göre 1700'lü yıllarda İspanyolların Güney Amerika'yı keşfetmesiyle Avrupa'ya taşınıyor ginepig. Bazı bilgilere göre de Hollandalıların ve İngilizlerin almasıyla, yani fark edilmesiyle Avrupa'ya taşınıyor. Bir şekilde Avrupa'ya taşınıyor ginepigler ve beslenmeye başlıyor evcil hayvan olarak. Hatta 1. Elizabeth, Kraliçe 1. Elizabeth'in de bir ginepig beslediği söyleniyor. Beşinci ve son bilgi olarak da şunu söyleyeyim. Eskiden Ant Dağları'nda yaşardı ve Ant Dağları'nın civarında beslenir ve yenilirdi dedik ya. Bunun tersi olarak da, yani hem yenilip hem de böyle bir şey yapılması çok ilginç. Guinea pigler o zamanın eski insanların şifacılarının kullandığı bir hayvan. Eski insanların şifacıları guinea pigleri hasta insanların üzerinde gezdiriyormuş. Ve hasta insanlar üzerinde belirli yerde ses çıkaran guinea pigler, biliyorsunuz ki guinea pigler ses çıkarıyor, hamsterlar gibi değil. Hatta belki sesi geliyordur oradan <laughs> size. Guinea pigler ses çıkarıyor ve hasta insanın üzerinde çıkardığı ses, yani o nokta diyelim ki şurada ses çıkardı ve hastalık burada diye guinea pig'in tespit ettiğine inanılıyor. Daha sonra da nadir bir tür olan, yani nadir bulunan siyah renkli guinea pig'in ise kutsal olduğuna inanılıyormuş. Yani çok ilginç değil mi? Hem besliyorsun hem yiyorsun.
Izgarasını yapıyorsun ve bir yandan da ilginç bir şekilde kutsal sayıyorsun. Günümüzde de hala guinea piglerin ızgarasının yapıldığını bazı videolarda gördüm. Hani gidip de keşfedip de gerçekten böyle mi diye bakmadım hiç ama videolara inanılırsa hala da guinea pigler yenilebiliyormuş. Sakın evde denemeyiniz. Evet, bugünlük 5 ilginç bilgimizi, guinea pigler hakkındaki 5 ilginç bilgimizi burada son veriyorum. Daha ilginç veya ilginç olmayan normal bilgilerle, guinea pigler hakkındaki bilgilerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Guinea piglerinize ve diğer hayvanlarınıza, bitkilerinize iyi bakın. Benim de videolarımı beğenin, paylaşın, takip edin, abone olun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.